Herkese merhaba, ben İmren. Ee, bu, bu kanaldaki ilk video. Aynı zamanda da ilk kanalım. Ee, bugün aldığım ucuz kumaşları paylaşmak istiyorum sizinle. Aynı zamanda kanalın devamında, devamında da e, dikiş videoları, dikiş teknikleri, e, benim nasıl öğrendiğim, yani bir dikiş kursuna falan gitmedim, kendi kendime öğrendim. İşte gerek YouTube'daki videolardan, gerek dergilerden, e, bu şekilde öğrendim. Sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Merhaba. Bugün size İstanbul'dan aldığım kumaşları göstermek istiyorum. İçlerinde çok uygun parçalı fiyatlar da var. Her, aynı zamanda nereden alabileceğinizi de paylaşmak istiyorum. Şimdi hemen uzatmadan videoya geçiyorum. Öncelikle üç parça, yedi parça kumaşı iki yüz liraya aldığım bir tezgah vardı. Bunları e, ilk göstereceklerim Kadıköy Kumaş Pazarı'ndan. Cuma günü daha fazla kumaş oluyormuş ama ben salı günü gidebildim. O zaman da fena değildi pazarın durumu. Bu tüylü kumaşlardan üç parça. Şöyle yani böyle dağınık parçalar vardı, küçük parçalar vardı, büyük parçalar vardı. Her parça otuz liraydı. Şöyle şu tüylü kumaşlardan üç parça aldım. Şöyle aklımda kaban yapmak istediğim kumaşın tersi, normalde rengi bu tarafı, düz tarafı bu taraf. Bundan da iki parça aldım çünkü bir parça bir kabana yetmiyor. Ama iki parça bile aldığınızda altmış lira bir kaban için çok iyi fiyat. Bu iki parçayı aldım. İki tane de e, hemen bulacağım. Şöyle krem rengi kaşe kumaş aldım. Yine aynı zamanda bundan da kaban yapmak istiyorum. Bir parça yetersiz olduğu için ikişer parça aldım. Dört parça kaşe kumaş, üç parça da tüylü kumaşı toplam iki yüz liraya aldım. iki yüz on lira tutmuştu. Sağ olsunlar on lira indirim yaptılar. Şimdi gelelim diğer parçalara. Çok fazla astar kumaş aldım çünkü astarların fiyatı çok iyiydi. Çiftten e, yaklaşık bir buçuk metrelik kum, e, astarlar on liraydı. Ben de şöyle hem rengi hoşuma giden böyle düz kumaşların içine dikebileceğim renkler aldım. Aynı zamanda da aldığım kabanlarla uygun renkleri aldım. Kaban diyorum, çok pardon. Kaşe kumaşlarla uygun renkleri aldım. Sanırım bir on parça astar almış olmam lazım. Ama bir buçuk metrelik astar kumaşlar için şöyle şunları da çantaları, aslında diktiğim çantalara astar yapmak istedim. Çünkü bunlar çanta astarı, gayet kalın ve dayanıklı kumaşlar. on lira bunlar için çok iyi fiyat. Şöyle hatta bir tanesinin boyutunu göstereyim.
Şöyle çiftten kocaman kumaşlar. Şöyle şunlar. Şurada kumaşlar var. Şöyle şunun renginde de bir kaşe kumaş aldım. Onları da göstereceğim şimdi. Şöyle bir sürü astar kumaş da aldım. <laughs> Ay yoruldum. Bakalım başka astarımız kalmış mı? Kalmamış. Şimdi şu iki kumaşı ayırıyorum. Bunlar başka yerden alındı çünkü. Bunların da parçası yine otuz liraydı ve bu çok büyük bir kumaş. O yüzden bir tanesi yeterdi bir kaban için. O yüzden bundan bir tane aldım. Çok uzun olmasa da otuz lira bir kaban için hoş. Yine aynı tezgahtan parçası otuz lira olan. Bu arada şey, bu başka bir kumaşta parçası, başka bir tezgahta parçası otuz liraydı. İlk gösterdiklerim başka bir tezgahta. Bu kumaşı ve bu kumaşı aynı tezgahtan aldım. Bunlar da yani ya etek ya da pantolon yaparım diye düşündüm. Başka aldım mı bu tezgahtan bakıyorum. Hayır, almamışım. Bu ikisini almıştım. Yoktu. Şimdi son olarak en beğendiğim kumaşlara geçiyorum. Bunların parçası yüz elli liraydı. Bunların parçası yüz liraydı bence. Çünkü beş parçayı dört yüz elliye aldım. Evet. Bunların parçası yüz liraydı ama e, yaklaşık üç metre kumaşlar. Yine çiftten üç metre kumaş için yüz lira çok uygun. Özellikle kumaşların kalitesi harika. Bu böyle desenli kot bir kumaş. Bunu çok beğendim. Hala ne yapacağım bilmiyorum ama ziyan etmek istemiyorum. Çok güzel bir kumaş. Şöyle bir dantel buldum. Normalde de dantel kumaşlar daha pahalı olur. Ve bu da yüz liraydı, üç metre. İkincisi bu. Üçüncüsü şöyle dönem deseni mi diyeyim, Rönesans deseni mi diyeyim, ne diyeyim. Şöyle çok güzel bir kumaş vardı. Bundan iki tane aldım. Birini arkadaşıma hediye ettim. üç ve dördüncü kumaş. Son olarak beşinci kumaşım da bu. Aynı tezgahtan aldığım. Şöyle bir kumaş. Pamuklu böyle çok güzel, likrasız bir kumaş. Yine ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bunun birazında bir defo vardı. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum.
Şurasında şöyle bir yirmi otuz santim kadar falan bir düz çizgi var. O yüzden indirimle dört yüz elli liraya aldım. Normalde beş yüz lira ödemem gerekirken. Çok iyi pazarlık. Bunları da kenara alalım. Şimdi bunlar Kadıköy Salı Pazarı'ndan aldığım kumaşlardı. Gelelim Bakırköy Sosyete Pazarı'na. Bakırköy Sosyete Pazarı'na çok geç gittiğim için sadece iki kumaş alabildim. Bunlar, bunu yüz elli liraya aldım. Yine üç metre eninde bir kumaş. Ama çok güzel. Hem deseni çok güzel, hem kalitesi çok güzel, hem dokusu çok güzel. Yine likrasız ve pamuklu bir kumaş. Bundan da ne yapacağımı bilmiyorum. Ama güzel. Bu metreyle satılıyordu. Böyle likralı, biraz yazlık elbise, etek yapılabilecek bir kumaş. dört metre aldım. Çünkü teken bu. Elbise yaparım diye düşündüğüm için dört metre aldım. Metresi elli liraydı. Yine çok iyi bir fiyat bence. Özellikle benim gibi küçük bir şehirde yaşıyorsanız kumaş bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz. O yüzden kumaş pazarları, sosyete pazarlarındaki kumaş tezgahları çok karlı olabiliyor. En son olarak da bunları ne kadar aldığımı bilmiyorum. Çünkü hepsini parça parça ufak tezgahlardan aldım. Mesela bu yakayı on liraya aldım. Şöyle parça parça elbiselerin kol kenarlarına, bellerine ya da herhangi bir yere şerit olarak eklenebilecek parçalar vardı. Yine dediğim gibi ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Ama parçası üç lira beş lira gibi bir şey olması lazım. Şöyle desen desen şeyler. Birkaç tezgahtan yine böyle fermuarlar aldım. Biraz daha böyle kemik diş fermuar aradım. Çünkü çanta yapmak istiyorum. Genelde böyle gizli fermuar, cep fermuarım falan var ama bunların tanesini de üç liraya almış olmam lazım. Şöyle bir tane gizli siyah uzun elbise fermuarı buldum. Onu da aldım lazım olur diye. Diğer en beğendiğim şeyler de bunlar. Bunların da maalesef fiyatlarını hatırlamıyorum. Ama şöyle dantel güpürler aldım. Yine kol kenarlarına, etek kenarlarına, yakaya ya da şu papatyaları özellikle kesip kesip böyle bir eteğin her yerine dikebilirim diye düşündüm. Dediğim gibi fiyatlarını çok hatırlamıyorum ama yirmi beş ile elli arası olması lazım. İşte metresine ve kalınlığına göre. Bu da çok güzel mesela. Yine bir elbisenin beline olabilecek bir güpür. Bir de böyle biraz daha düz, ya elimde bir model olmadığı için açıkçası kullanabileceğim şeyleri seçtim aradan. Ve bu kadardı.
Yani çok karlı bir alışveriş oldu benim için. Çünkü dediğim gibi küçük bir şehirde yaşarken örneğin kaşe kumaşın metresi burada dört yüz liraya satılırken ben bir buçuk metrelik kumaşları yani otuz liraya, elli liraya alabildim. O yüzden ne diyeceğim ben?
Gidin İstanbul'a.
Kaç dakika olmuş?
yedi, dokuz.
İyi, süper. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ya da İstanbul'a gitme şansınız varsa özellikle Cuma günü Kadıköy Kumaş Pazarı'nın çok dolu olduğu söyleniyor. Ki ben salı günü gitmiş olmama rağmen gerçekten uygun fiyatlı tezgahlar vardı. Cuma günü gidebilmeyi çok isterdim. Yani konuştuğum ve kumaş alışverişi yapan insanlar öyle söylediler. Ee, Bakırköy Bakırköy'e sanırım cumartesi gittim. Evet, Bakırköy'de birkaç gün açık, hangi günler açık olduğunu bilmiyorum. Ben cumartesi günü gittim. Ee, birkaç tezgah pazar günü açmadıklarını söylediler. Cumartesi günü eğer giderseniz pazarın aşağılarına doğru, böyle sonlara doğru gittiğinizde başlıyor kumaş tezgahları. Yine dökme dikiş ipleri, böyle güpürler, fermuarlar, danteller bulabilirsiniz. Başka ne var? <laughs> Yani eğer böyle çok kumaş alacaksanız valizle gitmenizi tavsiye ediyorum. Benim taşırken kollarım koptu. Hatta almak istediğim başka kumaşlar da vardı ama taşıyamayacağım için alamadım. Valizle gitmek iyi bir <laughs> seçenek olabilir ki gelen teyzeler vardı. Belli ki <laughs> ne oldu? <laughs> Belli ki daimi müşteriler ve raconu biliyorlar. Başka? Sizin en beğendiğiniz kumaş hangileri, hangisi ya da hangileri oldu? Ee, dikiş videoları da paylaşmak istiyorum açıkçası bu kanalda. Eğer bir öneriniz varsa, örneğin işte şu kumaştan şunu yapabilirsin ya da şunu dikimini paylaşabilir misin diye istediğiniz videolar olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yine yorumlarda eğer yaşadığınız şehirlerde bildiğiniz, örneğin ben Muğla'da yaşıyorum. Muğla'da ucuz kumaş bulabileceğim yerler varsa, bildiğiniz yerler varsa ya da yaşadığınız yerde bildiğiniz ucuz kumaş yerlerini paylaşırsanız en azından yorumları gören insanlar da faydalanabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde <laughs> ucuz kumaş bulma ağı oluşturalım.